Türkiye, coğrafi konumu, tarımsal üretim kapasitesi ve stratejik ticaret yolları üzerindeki konumuyla küresel gıda güvenliği açısından önemli bir rol oynamaktadır. Üç kıtanın kesişim noktasında yer alan Türkiye, verimli toprakları, farklı iklim bölgeleri ve gelişmiş tarım sektörüyle birçok temel gıda ürününün üretiminde kilit bir ülke olarak öne çıkmaktadır. Aynı zamanda, dünya genelinde gıda arzını etkileyen faktörler göz önüne alındığında, Türkiye'nin tarım politikaları, üretim süreçleri, ihracat ve ithalat dengesi, su kaynaklarının yönetimi ve lojistik imkanları küresel gıda güvenliği açısından büyük önem taşımaktadır. Türkiye, dünya genelinde tahıl üretimi açısından önemli bir merkezdir. Özellikle buğday, arpa, mısır ve pirinç gibi ürünlerin üretimi, ülkenin tarım politikalarının temel taşlarından biridir. Anadolu toprakları binlerce yıldır tarım yapılan bir bölge olup, günümüzde de Türkiye önemli bir tahıl üreticisi ve ihracatçısıdır. Özellikle un ve makarna üretiminde dünya liderlerinden biri olan Türkiye, birçok ülkeye bu temel gıda ürünlerini ihraç etmektedir. Özellikle Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Avrupa pazarlarına sağlanan tahıl ürünleri, küresel gıda tedarik zincirinin devamlılığında kritik bir rol oynamaktadır. Sebze ve meyve üretimi açısından da Türkiye, büyük bir üretim potansiyeline sahiptir. Akdeniz, Ege ve Karadeniz bölgelerinde farklı iklim şartlarının bulunması, çeşitli ürünlerin yetişmesine olanak tanımaktadır. Türkiye, domates, biber, patlıcan, üzüm, incir, narenciye ve fındık gibi birçok sebze ve meyvenin üretiminde dünya genelinde üst sıralarda yer almaktadır. Özellikle fındık üretiminde dünya lideri konumunda olan Türkiye, bu ürünü ihraç ederek küresel çikolata ve gıda endüstrisine önemli bir katkı sağlamaktadır. Hayvancılık sektörü de Türkiye'nin gıda güvenliği açısından önem taşıyan bir alanıdır. Kırmızı et, beyaz et, süt ve süt ürünleri üretimi, ülkenin iç tüketimini karşılamanın yanı sıra ihracata da katkı sağlamaktadır. Özellikle süt ve süt ürünleri ihracatı, Türkiye'nin küresel pazardaki rekabet gücünü artıran unsurlar arasındadır. Bal üretiminde de dünya liderlerinden biri olan Türkiye, çam balı üretiminde özel bir konuma sahiptir. Türkiye'nin su kaynakları yönetimi, tarımsal üretimin sürdürülebilirliği ve küresel gıda güvenliği açısından kritik bir faktördür. İklim değişikliğinin etkileri, su kıtlığı ve artan nüfus nedeniyle su kaynaklarının verimli kullanımı her geçen gün daha önemli hale gelmektedir. Türkiye, büyük baraj projeleri, sulama sistemlerinin modernizasyonu ve sürdürülebilir su yönetimi stratejileriyle tarımsal üretimi desteklemeye çalışmaktadır. Özellikle Güneydoğu Anadolu Projesi, G A P, Türkiye'nin tarımsal üretimini artırarak hem iç tüketimi hem de ihracatı destekleyen önemli projelerden biridir. Lojistik ve taşımacılık açısından da Türkiye, küresel gıda tedarik zincirinde önemli bir bağlantı noktasıdır.
Üç kıtanın kesişim noktasında yer alması, deniz, kara ve hava taşımacılığında güçlü altyapısı ile Türkiye, gıda ürünlerinin uluslararası pazarlara hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlamaktadır. Özellikle boğazlar üzerinden yapılan tahıl sevkiyatları ve limanlardan gerçekleştirilen gıda ihracatları, Türkiye'nin küresel gıda güvenliğine katkısının önemli unsurlarındandır. Türkiye'nin gıda güvenliğindeki rolü sadece üretim ve ticaretle sınırlı değildir. Aynı zamanda ülke, insani yardım ve gıda desteği konusunda da aktif bir rol oynamaktadır. Savaş, doğal afetler ve ekonomik krizler nedeniyle gıda sıkıntısı çeken ülkelere yardım eli uzatan Türkiye, birçok insani yardım kuruluşu aracılığıyla ihtiyaç sahibi ülkelere gıda desteği sağlamaktadır. Özellikle Afrika, Orta Doğu ve Asya'daki birçok ülkeye insani yardım kapsamında temel gıda maddeleri göndermekte ve küresel çapta gıda güvenliğine katkıda bulunmaktadır. Tarım teknolojileri ve sürdürülebilir tarım uygulamaları açısından da Türkiye, önemli adımlar atmaktadır. Modern tarım teknikleri, dijital tarım uygulamaları, topraksız tarım ve dikey tarım gibi yenilikçi yöntemler, ülkenin tarımsal verimliliğini artırmaya yönelik çalışmalardır. Aynı zamanda organik tarım ve iyi tarım uygulamaları teşvik edilerek, sağlıklı ve sürdürülebilir gıda üretimi desteklenmektedir. Türkiye'nin tarımsal Ar-Ge çalışmaları ve yerel tohum üretimine verdiği önem de, küresel gıda güvenliği açısından kritik bir faktördür. Ancak, Türkiye'nin küresel gıda güvenliğine katkı sağlarken karşılaştığı bazı zorluklar da bulunmaktadır. İklim değişikliği, kuraklık, su kaynaklarının azalması, tarım arazilerinin yanlış kullanımı ve tarım politikalarındaki değişimler, üretim sürecini etkileyen önemli unsurlardır. Ayrıca, dünya genelinde yaşanan tedarik zinciri kesintileri, lojistik maliyetlerindeki artış ve küresel ekonomik dalgalanmalar da, Türkiye'nin tarımsal ihracatını ve gıda güvenliğini etkileyen faktörler arasında yer almaktadır. Sonuç olarak, Türkiye, küresel gıda güvenliği açısından stratejik bir rol oynamaktadır. Tarımsal üretim kapasitesi, lojistik avantajları, su kaynakları yönetimi ve insani yardım faaliyetleri, ülkenin gıda arzındaki önemini artırmaktadır. Ancak, sürdürülebilir tarım uygulamalarına odaklanarak ve iklim değişikliğinin etkilerini en aza indirgeyerek gelecekte de bu rolünü güçlendirmesi gerekmektedir. Türkiye'nin tarım politikaları ve uluslararası işbirlikleri, küresel gıda güvenliğini sağlamada kritik bir faktör olmaya devam edecektir.